Gelişen teknoloji sayesinde eskiden sadece açık kalp cerrahisiyle çözülebilen kalp sorunları artık ameliyatsız yöntemlerle de çözülebiliyor. Peki girişimsel kardiyoloji nedir?
Girişimsel kardiyoloji öncelikle kardiyolojinin bir alt ihtisas dalı. Biz girişimsel kardiyolojide kalp damar hastalıkları, vasküler hastalıklar, yapısal kalp hastalıkları gibi kardiyovasküler sistem hastalıklarının tanısını koyuyoruz öncelikle. Sonra da bir tedavi gerekiyorsa balon, stent teknolojilerinin yardımıyla da tedavi ediyoruz. Özellikle 2000'den sonra girişimsel kardiyolojide çığ şeklinde gelişmeler mevcut. Tam tıkalı damarların açılması konsepti olup bütün dünyaya yayıldı ve dünyada birçok operatör ülkemizde de olduğu gibi bu konseptle ilgileniyor ve girişimsel kardiyolojide adeta bir devrim oldu bu. Bir diğer şey malzeme kalitesinin artması. Özellikle artan yaşlı nüfusunun getirdiği bypass cerrahisi veya kapak cerrahisi ameliyatlarının risklerinden dolayı gittikçe artan talebi karşılayan bir malzeme, stent, balon teknolojisinde bir gelişme oldu. Bir diğer konu ise özellikle son 10-15 yılda gelişen kalp kapaklarının kateter yöntemiyle tedavisi birçok hastaya umut oluyor, tedavi oluyor. Özellikle yaşı 75'in üstünde olan, ameliyat riski yüksek olan, işte kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan, kalp yetmezliği olan, yaşı fazla olan, böbrek yetmezliği olan hastaların cerrahi riski çok fazla olduğu için, ameliyat riski çok fazla olduğu için kateter yöntemli aort kapak değişimi, işte mitral klip gibi dediğimiz tedaviler geliştirildi.
Girişimsel kardiyolojide genel anesteziye ihtiyaç duyulmuyor ve hastalar daha az invaziv bir prosedürle tedavi edilebiliyor.
Özellikle bir hasta grubu var ki ameliyat kararı alınmış olsa bile genel anestezi riskinden dolayı ameliyat olamamış, ameliyat riski çok yüksek olan hastalar tekrar kardiyolojiden, invazif kardiyolojiden, girişimsel kardiyolojiden ikinci bir görüş alırlarsa tedavi şansı bulabilirler. Bu tedavilerini de uygun merkezlerde tecrübeli operatörler tarafından planlayabilirler.